Evet arkadaşlar, design kısmını bitirdik. Şu an yapmamız gereken tek olay e, sarı, beyaz, sarı, beyaz şeklinde devam ediyor. Şu an kodlarımızı inceleyelim. Ben ufak bir değişiklik yaptım kodda. Aa, şu sayı bir R N D next komutunu B T N click'in içinden aldım. Initialize component'in oluştuğu yere koydum. Neden diye sorarsanız, ben buraya koyarsam bunu her B T N tahmin click'e bastığım zaman, yani şu tahmin et butonuna bastığım zaman yeni bir sayı üretiyor bize. Yani hakkıdır zaten. Benim formum ilk oluşurken yeni bir sayı üretmesi lazım ve bu sayıyı koruması lazım. Bunun için formun ilk oluştuğu yere koydum bu sayıyı. Sonra integer'e gelen sayı üzerine aldım. E, T X T tahmin, yani şu butonumuzu, yani text box'ımızı geldim. T X T tahminin text'ine, yani yazdığımız yere e, bir gelen sayı üzerine aldım. Bunu da integer üzerine almam lazım. Çünkü benim sayı birim integer. Bunları bir karşılaştırmaya soktuk. If, else if ve else bloklarında bir karşılaştırmaya soktuk. Sayı bir büyükse gelen sayıdan ve sayı bir küçükse gelen sayıdan şeklinde karşılaştırmalar aldık. Say- sayaç kullandık. Sayacımızda daha büyük değer giriniz falan filan yazdı. Ve burada da T X T tahmin enter'a girdiğimiz zaman yeşil, sarı yanıyor. Çıktığımız zaman leave yaptığı zaman beyaz yanıyor. Ee, oyunumuz genel olarak bu kadar ve else, burada da else butonu ne işe yarıyor? Sayımızı bulduğumuz zaman girdiğimiz bloktur diyelim, else bloğu. Sayıcımızı yine artırdık. Bir dialog result alıyor dedik. Show metodu. Bu dialog result'tan döndü. Sayaç artı denemede bulunuz. Bilgilendirme falan filan. Yes de derse yeni bir kod yardımıyla yeniden başlatıyoruz. Start diyelim, oyunumuzu oynayalım. kırk beş diyelim, tahmin et diyelim, daha büyük. seksen beş diyelim, daha büyük. doksan beş diyelim, daha büyük. doksan sekiz diyelim, daha büyük. doksan dokuz diyelim, daha büyük. yüz mü verdim bize? Hayır, şu yine bir sıkıntımız var. <clears throat> Evet, sıkıntımız burada. bir ile yüz arasında olacağını söylememişiz. Yine hata yapmışız. Baştan oynayalım. Start build edelim. Ee, on beş diyelim. Daha büyük bir değer giriniz. yirmi beş diyelim. Ee, otuz beş diyelim. Daha büyük değer giriniz. Şurada baktığınız gibi daha büyük değer giriniz. Yani biz if bloklarının içine dolaşıyoruz şu an. elli beş diyelim. Bulacağız mı? Dördüncü denemeniz oldu. altmış altı diyelim. yetmiş altı diyelim. Daha küçük değer giriniz. yetmiş diyelim. altmış sekiz diyelim. Evet. Bilgilendirme. Buradan bakıyoruz. Burada bir bilgilendirme var. Bilgilendirme. sekizinci denemede buldunuz. Sayaç sekizinci denemede buldunuz. Tebrikler. Tekrar oynamak ister misiniz? Evet'e basarsam benim uygulamam yeniden başlayacak. Yeni bir sayı üretecek falan filan. Evet, oyunumuz bu kadar. İsterseniz siz ikinci seviye, üçüncü seviye değişik kodlar yardımıyla bunların üstüne oynarsanız oyunumuzu geliştirebilirsiniz. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.